Çakıl gel. Buraya gel. Otur. Pati. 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 Aferin. Woof de. Woof. Woof. Aferin gel. Çakıl. Gel buraya. Alkış yap. Alkış. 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 Gel şuraya. Otur. Bam. İyice öl. Öl iyice. Aferin. Pati. Gel buraya. Pati. Woof de. Woof. Woof. Aferin. Gel. Gel önüme gel. Otur. Utan. Utan. Gel şöyle bir de. Gel buraya. Otur. Utan. Utan. Hadi alkış yap. Alkış. Alkış, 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 alkış. Gel bakalım. Otur. Gel şuraya. Gel. Gel. Otur. Alkış yap. Gel Çakıl buraya. Otur. Utan. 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 Woof. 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 Gel. Gel. Otur. Alkış yap. Alkış. Buraya bak. Alkış yap. Otur. Gel. Gel buraya. Gel. Hayır. Hayır üstüne. Hayır. Bam. İyice öl. Öl iyice. Gel buraya. Buraya gel. Çakıl. Gel buraya. Gel. Otur. Bam. Öl iyice. İyice öl. Öl iyice. Kafaya koy. Öl. Aferin.